Oxford Üniversitesi mezunuyum. İngiltere'den geldim ve İngiltere'de de devam etmeyi düşünüyordum. Ama e, Otokar'dan gelen bir teklifle e, kararımı e, Otokar'dan yana kullandım. Merhaba, ben Başak Eda Camcı.
Merhaba, ben Akif Akfert. bin dokuz yüz doksan bir U T Austin mezunuyum, makine mühendisiyim. Mezun olduktan sonra kısa bir süre otomotiv endüstrisinde çalıştım. Daha sonra U M I S T Manchester'de yüksek lisansımı yaptım. Orada da yine makine mühendisliğinde çalıştım. Daha sonra doksan altı yılında Mart'ta e, Otokar'da e, Ar-Ge mühendisi olarak göreve başladım. beş kişiydik o dönem. Yani Ar-Ge yeni olup kurulmuştu. Şu anda yaklaşık iki yüz elli kişiyiz. beş kişiden iki yüz elli kişiye gelmek oldukça meşakkatli fakat bir o kadar da güzel bir yolculuktu. Benim Otokar'ın doksan altıdan bugüne kadarki sürecinde birçok ilklere imza atma imkanım oldu. Otokar birçok kişi bilmez ama Otokar bin dokuz yüz seksen beşte ilk C A D tasarımı, üç boyutlu C A D tasarımını bilgisayar ortamında yapan Türkiye'deki ilk ve tek firmadır. Yine Türkiye'nin ilk taktik tekerlekli zırhlı aracını tasarlayıp üreten firmadır. Çok tekerlekli aracını ilk tasarlayıp üreten firmadır. Altay tankını, ana muharebe tankını tasarlayan, ilk elektrikli zırhlı aracını tasarlayıp üreten firmadır. Ve yine ilk e, otonom olarak ve insansız olarak doğan e, paletli zırhlı aracını e, tasarlayıp üretip kalifiye eden firmadır Otokar. yetmiş dört Barış Harekatı'nda beş yaşındaydım. E, hem bir nevi vatan borcu hem de şey nedir, ilgimi çeken bir alan aslında baktığınız zaman. Tamamen bir his, hissiyat. Otokar'ın bu konudaki Serdar Bey o zaman genel müdür yardımcısıydı. Onunla yaptığımız görüşmede de bana verdiği, ortaya koyduğu vizyon bir nevi bugünlerin vizyonuydu aslında. Dolayısıyla inanarak Otokar'a katıldım. İyi ki katılmışım Otokar'a. Ben hayallerimi Otokar'da gerçekleştirme imkanı buldum. Sizleri de hayallerinizi gerçekleştirmek için Otokar'a bekliyorum. Görüşmek üzere.
E, savunma sanayi süreçleri e, daha e, baktığınız zaman e, profesyonel olarak e, daha oturmuş süreçler. E, orada e, istenen, gerekli olan e, mühendislik seviyesi biraz daha e, e, açıkçası yüksek. E, Ve orada özgün vakalarla karşılaşıyorsunuz. Özellikle böyle daha özgün problemleri çözmek isteyen arkadaşlar varsa askeri araçlar tarafında bu, bu daha çok var diye düşünüyorum. Yine askeri araçlar tarafında çok standartlara bağlı, daha böyle tanımlı işler yaptığımız da oluyor ama çok da özgün aslında problemleri çözdüğümüz de oluyor. Merhaba, ben Kadir Elitok. Yurt dışında ben e, e, herhangi bir lisans veya yüksek lisans doktora yapmadım. Direkt çalıştım. Amerika Birleşik Devletleri'ne gittim. E, Türkiye'de çalışıyorken e, oradan bir teklif aldım. E, ve orada e, General Electric firmasında sözleşme olarak çalıştım. E, orada e, uzman makine mühendisi olarak e, çalıştım. Ünvanım buydu. Ya burada bir kere çok çeşitli uygulamalar yapıyoruz. E, ben e, akademide de bulundum. E, işte kendi konumda, uzmanlık alanımda e, aslında daha şey de yaptım, araştırma seviyesi çalışmalar da yaptım. E, ama ben uygulamayı da çok seviyorum. Ondan sonra. Dolayısıyla burada uygulama açısından e, bir mühendisin, bir araştırmanın, araştırmacının, e, bir master doktora mezunun, bir lisans mezununun e, ihtiyaç duyduğu birçok uygulamayı burada görme şansı var. Burada proje bitmiyor. Türkiye'de zaten e, savunma sanayi e, oldukça iyi bir hızla e, ilerliyor. E, ekosistem büyüyor. E, Otokar da bu ekosistem içerisinde e, aynı zamanda yurt dışında da çok büyüyor. E, dolayısıyla hem Türkiye'nin ekosistemindeki bu gelişme hem Otokar'ın e, bana göre sınıf atlıyor oluşu e, açıkçası savunma sanayinde e, yurt dışında e, eğitim öğrenim görmüş arkadaşlar için e, cazip bir seçenek olabilir diye düşünüyorum.
Herkesin kafasında şöyle bir fikir var ve bende de o vardı. Kendimi daha rahat ifade edebileceğimi, daha özgür koşullar altında çalışabileceğimi ve açıkçası bir katma değer katabileceğimi düşünüyordum yurt dışında. Çünkü baktığınız zaman şirketlerin aslında hem Ar Ge'ye ayırdıkları ciro daha yüksek yurt dışında, hem çalışma koşulları daha dinamik, daha çevik ve Türkiye'de açıkçası bu formasyonda çok fazla şirket olabileceği ki ben savunma sektörü odaklı çalışan bir insandım senelerce. Çok olmadığını düşünüyordum. Ama Şu an görüyorum ki kararımda doğru bir şekilde devam etmişim. Çünkü Otokar'a girdiğimden beri aslında yurt dışındaki şirketlerde e, olmayan bir katma değere daha eriştim. O da o kadar çevik ki Otokar'ın çalışma yapısı. Yani e, mesela yurt dışında genellikle ne yapıyor insanlar? Spesifik bir alanda e, çalışıyorlar ve böyle bir konfor zone içerisinde e, o alanda uzmanlaşıp devam ediyorlar. Ama Otokar'da o kadar farklı, dinamik, e, bir cross-functional ve çevik bir şekilde birbiriyle ilgili ve birbirini besleyen alanlarda çalışma deneyimi elde edebiliyorsunuz. Bu size inanılmaz bir katma değer katıyor. Kendinizi keşfetmenizi sağlıyor. E, Aynı zamanda e, bu keşfi yaparken kendinizle ilgili kendinizin daha iyi bir haline doğru yol alıyorsunuz. Ama biz Otokar'da nasıl bir dünya içinde yaşıyoruz? Bir kere e, önce e, çeşitli standartlara ya da gereksinimlere, ihtiyaçları e, ne olabileceği konusunda zihnimizde bir tasarlama yapıyoruz. E, ve bunu aslında sadece teknik anlamda değil, idari, e, hem teknik hem de Ar-Ge fonksiyonları bir arada aslında yapıyor. Takibinde o zihnimizde tasarladığımız, e, hayal ettiğimiz ihtiyacı dijitize ediyoruz, fizik, fiziki hale getiriyoruz ve onu üretip test ediyoruz. Ortaya çıktığında o ürün, o araç, teste gittiğiniz zaman inanılmaz bir his yaşıyorsunuz. Bu farklı bir doyum. Yani orada e, o aracın içinde çıktığınız zaman, o aştığınız zaman o engelleri diyorsunuz ki evet, evet, işte bu. altmışıncı yılımızı geçtiğimiz sene kutladık ve bin dokuz yüz altmış üç yılından bu yana Otokar e, ilk etapta otobüs üretimiyle başladığı yolculuğuna savunma sanayine de, sanayinde de çok iddialı bir e, aktör olarak devam ediyor. E, hali hazırda beş kıtada savunma sektöründe kırk üçten fazla dost ve müttefik ülkede otuz üç binden fazla aracımız, askeri e, aracımız hizmet vermekte. E, ve gururla söylüyoruz ki e, hem test faaliyetlerinde hem de aktif görevde olan araçlarımız gerçekten çok zorlu koşullar altında inanılmaz performans sağlıyorlar ve Otokar'ın aynı zamanda bu altmış yıllık tecrübe birikimi kapsamında e, araçların kalitesi ve e, sağladığı lojistik destek de ayrı bir e, başarı.
E, bunun haricinde ticari alanda da e, özellikle ticari ve askeri alanı bir araya koyduğumuz zaman yetmiş beşten fazla ülkede e, yine araçlarımız hizmet vermekte. E, aslında Avrupa'yı ziyaret ettiğiniz zaman bir araca bindiğinizde, e, otobüse bindiğinizde e, şaşırarak görüyorsunuz ki aslında Otokar yazıyor önünde. E, Otokar e, ana fabrikası Sakarya Arifiye'de, evet, ama aynı zamanda daha evvel de bahsettiğimiz gibi e, küresel, e, global ölçekte bir şirket. E, Romanya'da, İtalya'da, Fransa'da, Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, şirketlerimiz Otokar Avrupa, Otokar e, Romanya gibi e, ve Otokar İtalya gibi, e, Alcesur ortaklığımız gibi e, ve Otokar Land Systems gibi yine Birleşik Arap Emirlikleri'nde e, yurt dışında da yerleşik şirketlerimiz var, e, iş ortaklıklarımız var.
Benim buraya geldiğimde duygularımdan bir tanesi de ya biz de onlar kadar çalışalım, onlar kadar akıllı çalışalım, onlar kadar çalışalım, daha fazla çalışalım. Şu işleri Türk, ülkemizde yapalım da başka yerlere gitmek zorunda kalmayalım. Özellikle idealist mühendis bilim insanları için söylüyorum. Ee, birçok bilim insanı sırf bu yüzden yurt dışında. Yani ben e, yaptığım işin karşılığını Türkiye'de bulamayacağım. Gitsem en iyi üniversite acaba orada e, bu derinlikte çalışma var mıdır? Böyle bir insanlarda şey var, e, bir concern var. Dolayısıyla e, yani e, burada o anlamda e, hem bir gelinen seviye var, hem de orada e, yani bu değişebilir. Orada insanlar çok önemli bir hastalığa çare de bulabilirler. Bir şey demiyorum ama e, birçok vakada da şunu diyebilirim. Orada yaptıkları bir işin oradaki etkisi birse burada benzer bir işi yapabilmenin etkisi on yüz olabilir yani.
Öyle bir çalışma konseptine sahip ki bir mühendisin zihninde hayal ettiği ürünleri tasarıma döktüğü ve devamında da testini dahi yapabildiği kabiliyetlere sahip şirket. Dolayısıyla da bu kapsamda biz de tersine beyin göçünü destekliyoruz ve çalışmalarımızda da bu yıl bunlara yer vermek istiyoruz.